Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderine gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim.
Saat iki buçuk, iki Astor Turizm peş peşe. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. İki Astor Turizm peş peşe. Saat iki buçuk. Kamil Koç. Kamil Koç, Karacabey, Bandırma, Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk. Ali Osman Ulusoy. Merzifon, Havza, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk. Yeni Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Önemli. Yeni Diyarbakır.
Kamil Koç, iki Kamil Koç karşı karşıya. İki Astor Turizm yan yana. Yeni Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk dört Astor Turizm. Astor Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk dört Kamil Koç. İki Astor Turizm yan yana. Saat on dört kırk beş Astor Turizm, Pamukkale Turizm. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Astor Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Alo.
on dört kırk beş Pamukkale Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk beş Metro Turizm. Metro Turizm Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye, Kale Seyahat, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor, Kütahyalılar, Metro Turizm.